Merhaba arkadaşlar, 7. sayfaya geldik, okumaya devam edelim. Emine, minik minik, emekle, Mina, melek ile el, e ele, leman, leman, limon ile nane, ek, melek, elma al, ma, ne, nane alma, Melike 2 kilo elma al, Mina, ilek ilek, kilim al, kami, le, o, mal, ik, ne. Gelirseniz arkadaşlar like koyun, kanalıma abone olun.